Hey hey hey.
Evet, geldiler.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, biz Asdor.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhaba. Biz de Asdor FC.
Selamlar Asdor FC. Deminden beri sizinle konuşmak için sabırsızlanıyoruz. Setimiz bitti, yani sahnemiz bitti, koşarak karavana geldik.
Biz,
Evet, koştuk gerçekten.
Hoş geldiniz.
<chuckles>
Çok çok memnun oldum.
Biz de öyle. Ne var ne yok ya? Ne haber ya?
Panten'den sonra falan hiç konuşmadık değil mi?
Ya.
Evet.
evet,
Panten'den sonra ilk.
Aynen.
<chuckles>
Daha çok yapabilirdik aslında da bu şey kapandı falan ya bir ara, ses odası yapacağım.
Evet.
Neyse ki açıldı ve kavuştuk.
Konuşacak çok şey
Çok
Evet,
birikti o zamana kadar.
ya, bayağı birikti.
birikti. Altın Kelebek hakkında falan.
Vallahi tank var daha.
evet, evet. <laughs> Bir sürü konumuz var yani.
Şimdi
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederim. Onur nasılsın?
İyiyim, mutluyum. Gayet güzel her şey. 10 numarayım. <laughs> Daha betimleyecek daha. Çok iyiyim. <laughs> Oldukça iyiyim. Sizden ne var ne yok?
Biz de çok iyiyiz. Biz de iyiyiz. Kimse cevap vermeyince.
Kaç kişiyiz yine? Buradaki kişi sayısını görebiliyor muyduk?
biz şu an 1100 kişiyiz.
Aa, çok iyi yine, çok iyi.
1200'e doğru gidiyoruz.
Ama üç tane konuşmacı var.
Şahane.
Kaç konuşmacı var?
Yardımcı var.
Üç tane.
Hı.
Asdor etkinlik yönetici yazıyor. Evet, konuşmacı.
Ha, bir kişi mi? Bir kişi konuşmacı.
Hayır, hayır, üç kişiyiz şu an. İki tane
Hımm.
Şu an
admin,
Ha, tamam. <chuckles>
Aynen. Asdor etkinlik. Sem bir de Veç ama Melis.
Veç. Ama Melis.
Melih.
Veç görünümlü Melis.
<chuckles>
<laughs> biraz öyle, evet.
Evet, bizim şimdi bir de şeye geçeceğiz. Mekan değişikliği yapacağız. O yüzden çok vaktimiz olmayabilir. Eğer hazırladıysanız sorular ya da şu anda aklınızda olan bir şeyler varsa konuşun.
Ne konuşalım?
Bir şeyler hazırladık, evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Başlayalım o zaman.
Bakalım. Beni çok zora sokmayacak <laughs> sorular ne olursunuz. Beni konuşturmayacak şeyler olsun çok.
Evet.
Hadi bakalım.
O zaman
Sorular... Aa, konu.
soruyu hangimiz soruyoruz?
Sor sen.
Hacer başlat istersen.
O zaman başlıyorum ben. İlk sorumuz Yazgı.
Başladık.
Yazgı, Pantene Altın Kelebek Ödülü'nde Demet Özdemir ile karşılaştın. Neler hissettin? Nelerden bahsettiniz? Bizimle paylaşmak ister misin?
Ya, mutlu oldum. Çok sevdiğim bir insan. Uzun zamandır görüşmüyorduk. O yüzden çok tatlı bir an oldu bence. Kulis arkasında da konuştuk, muhabbet ettik. Öyle bir zamanımız oldu. Tatlı bir an oldu yani. Bu kadar. <chuckles>
<laughs> Biz de çok sevindik. İkinizi aynı anda görmekten memnunduk yani.
Evet.
Güzeldi değil mi? Yıllar sonra tekrar
Çok güzeldiniz. Aşırı güzeldiniz.
Evet.
sahne paylaşıyordun. Bir anda aynı sahnede ödül almış oldun falan.
Tabii, onun elinden.
Şahane bir şey gerçekten.
Çok gurur verici bir şey bence.
O da güzel konuştu. Seni ayrıca şey yaptı, takdim etti falan.
Evet, tatlıydı.
Tatlı oldu, güzel oldu, evet.
O zaman ikinci
Yazgı'nın konuşması da çok güzeldi.
Efendim?
Yazgı'nın konuşması da çok güzeldi sahnede.
Beğendiniz mi?
Evet.
Evet, çok güzeldi.
<chuckles> Teşekkür ederim.
O zaman ikinci soruya geçelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Bittiyse. PAK hepimiz için çok özel bir gündü ve o gün kısacık bir zamanla sığdırmak mümkün de değil. Ama şöyle soralım biz. O gün neler hissettiniz, neler yaşandı, ödülleriniz nasıl karıştı? <laughs> Özellikle Onur'un ödülü Yazgı'daydı.
Hah.
Yazgı'nın ödülü sürekli Onur'daydı.
Bir tane video var ya, ben sana almaya çalışıyorum, sen ödülü tutuyorsun diye.
Evet.
Evet.
Onur sahneden inerken ödüle vurgu yaparak neler söyledi? Bizimle paylaşır mısınız?
Ha, değil mi? Öyle bir an var böyle geri göstererek.
Şimdi ödül çok ağır olduğu için 2 tanesini taşıyamadım ben.
Evet.
Onur ben taşıyayım mı falan derken baktım eve gittim, Onur yazdı. Bu arada ödülün bende yazdı. Ben hiç fark etmedim bile. 2 çift ödülünü de almışım.
Aynen.
Sonra değiş tokuş yaptık onları.
Eve bir geldim, yıldızı parlayanlar almışım falan.
<laughs> Öyle karıştı. Sonra aldık geri.
Ya biz de çok eğlendik.
O an biz geçen seneden beri hayalini kurduğumuz yerdeydik. Aslında geçen sene planlıyorduk bütün bu yaptığımız ve yaşadığımız her şeyi. Ama işte bazen planladığın gibi olmuyor. Bu seneye nasipmiş. Bu sene zaten ne kadar çok istediğimizi herkese göstermiştik, sizler dahil olmak üzere. İstiyorduk orada olmayı. Kariyerimizin daha böyle başında tatlı heyecanlara sahip olduğumuz sıralarda bunlar bizi daha da mutlu ediyor, daha da motive ediyor. Bizim için bir hayaldi, hedefti ve tik attık ona.
Evet.
Artık sırada belki de uluslararası ödüller almakta. Ne dersin? Neden olmasın?
İnşallah, evet. İnşallah.
Umarım nasip olur.
Bizim için de çok büyük bir hayaldi. Her zaman hayalini kurduğumuz bir ödüldü. Sonunda aldık. Gururluyuz, mutluyuz.
Hedefimiz her zaman oydu, evet.
Güzel de bir geceydi.
Heyecanlıydık çok ama her şey güzel gitti bizim için.
Ya ben öncesinde çok heyecanlıydım hazırlanırken ama sonra kulisin arkasına geçtiğimiz zaman benim heyecanım bitti ve sahnede de hiç heyecanlı değildim aslında.
Öyle oluyor zaten. Oraya çıkınca bir değişiyor insanın içerisi.
Hiç değildim yani heyecanlı. Ben dedim umarım takılmam, düşmem, topuklu ayakkabı, uzun elbise falan ama hiç öyle bir şey olmadı. Çok rahattım.
Güzel oldu.
Çok şık olmuşsun.
<chuckles>
Başka ne sormuştunuz? Sorunun içinde 3 soru vardı galiba çünkü.
Onur merdivenlere ilerlerken sen bir şeyler diyordun, <laughs>
Heh, evet.
Ne dedin orada?
evet o.
Onu ben sana söylemiştim.
Ben hatırlamıyorum.
Ben Yazgı'ya da söylemiştim. Ya sahneye çıkarken ya da sahneden inerken sana bir şey söyleyeceğim demiştim. O şuydu.
O an bu an dedim. Kaç yıldır hayalini kurduğumuz an işte şu an bu an. Şu anda herkese ispatladık dediğim anda. O yüzden böyle yeri gösteriyordum. Yani şu an demeye çalışıyordum o sırada. Şu an, o an, bu an. Şu an o anı yaşıyoruz demeye çalışıyordum. Andayken bunu yaşamak, Yazgı arada şeyler atıyor.
<chuckles>
Kalpler, güller bir şeyler attı da neyse. <laughs> Neyse. O an öyle bir andı yani. Onu anlatıyordum Yazgı'ya. Görüyor musun dedim Yazgı'm. Türk televizyonlarında da <laughs> derken sen ve ben anıydı o an.
Evet.
Onu söyledim.
Teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Biz teşekkür ederiz sorularınız için.
Üçüncü soru Sem. Sıra sende.
Geçiyorum diğer soruya o zaman. Bir sürü sürpriz geldi. Bunları tabii sır gibi çok güzel sakladınız.
Evet, ben saklayamadım.
Onu diyor Hakan Gence falan.
Ya hayır, Onur'a diyorum ki bir şey belli etme diyorum. İlla bir tweet atıyorsun ya.
Bana Emrah çok şey yaptı ya. Bir şey yazıyorum diyor ki sil onu.
Ya haklı.
Göz kırpıyorum mesela, diyor ki aldıysak göz kırp diyor mesela, göz kırpmaya çalışıyor.
Haklı. Hayır, neden? Dedim sana yapma yani.
Ya neyse geçti.
Onur Say anlıyordu fandom ya.
Ya al işte.
Ya ne bileyim, işte küçük tatlı heyecanlar bunlar, oluyor öyle şeyler.
<chuckles> Ben ama severim şey hani.
Ama şimdi 1500 milyara çıkmışız, bayağı da eğlenmişiz orada.
Bir anda sürpriz olsun.
Yayın tarihini bilmiyoruz. O anda insan istiyor ki paylaşası geliyor yani. Ben böyle bir şey yaptım ya diye. <laughs> Hayır.
Hayır, ben şeyi seviyorum. Saklayıp bir anda bam sürpriz.
O da güzel. Onun da tadı ayrı tabii ama ne bileyim bazen böyle oluyor yani. Olmaması daha iyi olurdu tabii.
Bir şey olmaz, affettim seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
<chuckles>
Bundan sonra dikkat ederim sırlarımızı hemen açık etmemek için.
<chuckles> Evet, başka?
Evet, soru şöyleydi aslında.
Heh.
Bu gelen sürprizlerden en çok hangisinden keyif aldınız? Hani sizin en sevdiğiniz hangisiydi?
Hepsinin yeri ayrıydı ya.
Hepsi güzeldi. Kim Milyoner Olmak İster'de de çok eğlendik.
O bir anıydı.
Evet, güzeldi.
Öbürü bir başarıydı.
Hı hı.
Başarı anısıydı daha doğrusu.
Hı hı.
Başka biz ne? O kadar çok sürpriz vardı ki o adam.
Hakan Genç <unintelligible> falan da.
Ha, onlar evet, onlar da içinde bulunmaktan keyif aldığımız, aslında beraber olduğumuz için daha çok keyif aldığımız anılarımızdı. O yüzden şey yapamayız. Hepsi bizim bebeklerimiz ya.
Evet. <chuckles> Aynen.
Hepsi çok güzel anılar. Hakan Gence'de yaptığımız çekim çok eğlenceliydi. O Ne Diyor'da yaptığımız o soru cevaplar çok eğlenceliydi.
Evet.
Bak zaten başlı başına efsane bir gece.
Tabii o, evet, o ayrı. Yılın en güzel bu arada günüydü benim için.
Hazır çekim demişken
Altın Kelebek günü.
Evet.
Yılımda yani en iyi gün.
Bence de. Prime zamanlarımızda olduğumuzu hissettiğim anlardı.
Evet.
şu çekim konusunda söylemek istediğimiz bir şey var. Ben onu da araya sokayım hemen. Hakan Gence'den görmediğimiz bir çekim var. O pozları göremedik biz. Tamamı kayıp mı oldu acaba? Ne oldu onlara?
Şimdi orada biz birkaç tane outfit değiştirdik ama hep bir tanesi galiba yayınlandı. Bu kotlu olan. Diğerlerini.
Bir tanesi yayınlanmadı. Yeşil üstlü oldu. İlk looklarımız galiba.
Hı.
Ama o iş çok bizim elimizde olan bir şey değil.
Hı hı.
Seçiliyor.
I-ı.
Farklı mecralar tarafından değerlendiriliyor. Gazete ayrı bakıyor. Belki Hakanlar bakıyor, bizimkiler bakıyor falan.
Hı.
Yani içlerinden en olası olanları seçiyorlar sanırım. O yüzden olan bir şey yani.
Evet.
Kaybolduğunu ya da silindiğini falan düşünmüyorum ama yani uygunluk gerekçesiyle herhalde onlar seçildi, onlar beğenildi.
Aynen.
Çünkü hepsi kullanılamaz şekilde.
Ya uyumluydu o kotlu üstümüz bir de çok.
Aynen. En olabilecekler kullanılıyor ya genelde çekimlerde.
Evet, en güzel şeyini koydum.
Yani 1000 tane fotoğraf çekiliyorsun bir çekimde ama 10 tanesi yayınlanıyor gibi. O 10 tanesinin de içinde olamadılar o sizin beğendikleriniz.
Biz size ait olan her şeyi görmek istiyoruz. Galiba çok acı size.
Biz de paylaşmak istiyoruz ama işte bizim elimizde olmuyor çoğu zaman.
<laughs> O yüzden.
Yani biz onları göremeyecek miyiz?
Bilmiyorum ki, ben Hakan'la konuşurum bir <laughs> Hakan fotoğrafları tekrardan mı salsak diye.
Ya çok güzel olur çünkü görsek.
Onlar işte şeyden gözüktü. Kamera arkasından. Oradan gördüler.
Aynen, backstage'de var.
Evet.
Bu doğru. Öyle yani. Silinmedi ama bizlik değil ya. Bazı şeyler bizlik değil biliyorsunuz.
O zaman sıra diğer sorumda Onur'a soruyoruz.
Yazgı bana vuruyor yine. <laughs> Yazgı benimle uğraşıyor.
Onur, yurt dışında yaşadığın bir langırt anısı vardı. Onu anlatmak ister misin?
Aa evet ya. Aynen. Şöyle bir an o. Biz Mervan'ı biliyorsunuz, benim yakın arkadaşlarımdan birisi. Biz Mervan'ın evinde hep langırt oynarız 2'ye 2. İyiyiz de langırtta. Yani iyi de oynarız, hırslıyızdır da. Orada bir müzeyi mi ziyaret ediyorduk, bir yeri ziyaret ediyorduk Hollanda'da hep beraber. O sırada şey yaptık. Orada İtalyan çocukların langırt oynadığını gördük. Hemen gittik şakasına bunlara takıldık. İşte hadi Türkiye-İtalya maçı yapalım, oynayalım, kapışalım falan. Tamam dediler onlar da. Biz oynamaya başladık. Ama şöyle bir şey fark ettik ki bizim oynadığımız langırtla oradaki langırt bambaşkaymış. Yani bizim oynadığımız daha akıcı ve atıyorum defansta 3 kişi 4 kişinin olduğu. Yani bizim alıştığımızın çok dışında bir langırtla karşılaştık. Top garip, adamlar garip. Oynayamıyoruz ve biz aşırı iyi oynarız bu oyunu yani. Sonra çocuklarla da bayağı bir iddialaştık başta. Hani sizi şöyle yeneriz, böyle yeneriz, yemek ısmarlatırız, çıkışta şuraya gideriz, bak iyiyiz haberiniz olsun falan dedik. Aslında iyi de başladık, şansımız da yaver gidiyordu. Öndeydik, kazanıyorduk falan filan derken batırmaya başladık Mervan'la. Ondan sonra bir anda bambaşka bir şeye dönüştü bilanço. Biz çok ağır kaybettik. Mervan'la da şey yapmak istemedik yani bu kaybedip kol bozuk diyen çocuklar gibi mızıkçılık yapmak istemedik ama tam olarak öyle oldu yani. Gerçekten kol bozuktu. Bize uygun olmayan bir langırtta İtalyanlarla langırt oynamaya zorlandık.
Bu yüzden de yenilgiyi kabullenmek istemedik açıkçası. Anı böyle bir anı yani. Bayağı bir iddialı başlayıp çocuklara oğlum bak harcarız ama sonra ağlamayın bak Türkler bizi yendi demeyin filan derken tam aksi çocuklar bizi rezil rüsva etti. Tamam bizi böyle götürsünler, biz ses odası <laughs> yapıyoruz. O sırada böyle bir anı yaşandı işte yani. Mervan'la İtalyanlara rezil olduk kısacası.
Türkiye'de olsaydınız siz kazanacaktınız. Öyle bakalım.
Büyük ihtimal. Yabancı ülkede olsaydık ama bizim langırt olsaydı da biz kazanırdık eminim.
Güzel bir anıymış. Herkes bu anıyı çok merak ediyordu.
Evet, böyle bir şey yaşandı orada. Komikti bayağı. Tabii anda olunca daha da komik oluyor çocuklarla iddialaşıp kenardan Caner bizi videoya çekerken gol yediğimizi gördükçe oğlum niye bu kadar büyük konuştunuz lan çocuklar iyiymiş falan muhabbetleri komik oldu yani.
Tamam, o zaman diğer soruya geçelim biz. Cevabınızı verdiniz.
Olur.
Hediye almayı mı daha çok seversiniz yoksa vermeyi mi? Birinden aldığınız en anlamlı hediye var mı? Varsa neydi?
Ben almayı severim. <laughs>
Evet, devam et.
Devamı en anlamlı hediye. Yani sizden gelen hediyelerdir yani en anlamlısı. Mektuplar.
Evet, ben ilk şeyleri aldığım zaman benle ilgili böyle defter yapılıyordu.
Evet.
Fotoğraflarım, bir şeyler yazıyorlardı. O benim için çok anlamlı yani. Hediyede zaten maddiyat değil, daha çok böyle hani manevi bir şeyler arıyor insan. O da çok üstüne uğraşılmış, böyle detaylı hazırlanmış fotoğraflar, yazılar, anılar falan. O yüzden herhalde odur. Ama ben eskiden hediye almayı daha çok severdim. Son zamanlarda birilerine hediye verdikçe aslında vermenin daha keyifli olduğunu falan fark ettim.
Hı hı.
Vermek de iyi bir his aslında.
Evet. Ama biz çok tatlı hediyeler aldığımız için.
Tabii şanslıyız o konuda.
Uğraşılmış hediyeler yani.
Tabii.
Uzun uzun yazılarla.
Tamam, o zaman diğer sorumuza geçebiliriz. Sem de.
Soruyorum hemen. Şimdi burada hani izliyorsunuz siz de, biz bir sürü edit falan yapıyoruz. Uğraşıyoruz bunlarla. Böyle aklınızda kalan, birbirinize atıp işte vay be neler yapıyorlar dediğiniz bir edit oldu mu mesela? Bir de böyle fanlarınızın dedikodusunu yapar mısınız?
Biz <chuckles>
Söyle.
Biz birbirimize atıyoruz editleri, beğendiğimiz editleri.
Tabii çok attığımız var. En son şeye çok bayıldık.
Neye?
Arkadaşlar biz adı geçenlerin <laughs> O edit çok güzel.
<chuckles> <chuckles>
Ben Fatih Terim'i çok sevdiğim için Fatih Terim'e ait arka plan müzikleri olduğunda daha bir hoş. <laughs> Güzeldi çok. Hoşumuza gidiyor.
Bir sürü edit var beğendiğimiz.
Tabii tabii çok var.
Birbirimize de atıyoruz onları.
Sorunun devamında şöyle bir şey sormuşlar. Fanlarınızı 3 kelimeyle anlatabilir misiniz?
Yaratıcı,
Yaratıcı, kesinlikle yaratıcı.
sadık.
Sadık ve sevgi dolu.
Evet. Evet. 3, ay 4 oldu ama olsun.
Sevgi dolu tek bir tane. <chuckles> Ha, tamam.
Hayır işte o <chuckles> 4 gibi oldu ama 3 tamam. <chuckles>
<chuckles> Sevgi ayrı, dolu ayrı mı saydın?
Hayır, 4 kelime dediği için.
Ha, okey.
<chuckles>
Tamam. Sevecen o zaman.
Aynen. <chuckles> Lovely. <chuckles>
Evet, sevecen.
Teşekkür ederiz.
O zaman bir sonraki sorumuza geçelim.
Rica ederim. Hı.
<laughs> Siz hangi sezon Astor'u daha çok seviyorsunuz ve
1.
Bir.
Astor'u
1.
İlk sezon.
<chuckles> Çok tatlı ilk sezon. Şey yazıyorlar ona, Fetüs Astor. <chuckles>
Fetüs Astor değil mi? Aynen. Güzel.
Çok tatlı o ya.
Tabii.
çok saflardı birinci sezon.
Evet.
Evet, güzeldi.
Sarılamıyorlardı bile.
Tabii tabii, çok güzeldi.
<chuckles> O yüzden çok tatlı, çok ayrı yani. Çok masum.
Evet. Aşkın en masum hali.
Evet.
Her zamanki gibi.
Astor'a bir sahne yazacak olsanız nasıl bir sahne yazardınız?
Yağmurda kavga.
<chuckles> Evet. Bence de. Yağmurlu bir şey tatlı olabilir.
Evet, güzel bir sahne.
Klasik ama tatlı.
Umarım yazılır. <laughs> Buradan yetkililere sesleniyoruz.
<chuckles>
Dilan'ım <chuckles> orada mısın? <chuckles> Bizi duyuyor musun?
O zaman diğer sorumuza geçelim. Sette sürekli birlikte vakit geçiriyorsunuz. Zamanla birbirinize benzeyen huylarınız oluştu mu ya da birbiriniz sayesinde hoşlanmadığınız herhangi bir şeye ısınma durumunuz oldu mu? Bu ilki.
Tabii. Çok oldu ya.
Çok güldüğümüz için galiba gülüşler benziyor artık.
Çok çok. Evet.
Sen de vurarak gülüyorsun bazen ya da yüksek gülüyorsun değil mi?
Hı.
Sen de bazen görüyorum hala aynı gülüşe ait sahipmişiz gibi oluyor.
Evet. Aynen.
Evet.
Gülüş aynı. Kelimeler geçiyor bazen.
Kelim kardeş diyor Yazgı çoğu zaman konuşurken.
Ya hayır bak bunları söyleyemezsin.
<laughs>
<laughs>
Helal lan Seyit kardeş diyor.
<chuckles>
<chuckles>
Çok tatlısınız ya. Sizi çok seviyoruz.
Siz de.
Tatlısınız. Teşekkür ederiz.
O zaman şu araya şu soruyu da sıkıştırayım ben hemen.
Hı.
Onur sürekli Müge Anlı Müge Anlı diyordu ya. Parkta da onunla tanıştı mı? Biz onu bir
Evet.
Bu arada o onu görmedi aslında.
soralım.
Merdivenlerden çıkarken ben onu böyle koluna şey yaptım. Onu Müge Anlı Müge Anlı yaptım.
Hadi hadi fırsat bu fırsat.
Evet, sen dürttün.
Hemen gitti o da koştu.
Fark ettim.
Tanıştık, güzel oldu, bahsettim. O da zaten hakimmiş konuya. Hatta sağ olsun ertesi gün ulaştı, davet etti. Bir gün kanala gittiğimiz zaman onun yanına da gidip ziyaret edeceğiz. Mutlaka fotoğrafta paylaşacağız. Hatta bir tane fotoğrafım bile var.
<chuckles> Nasıl yani?
<chuckles> Kimsenin bilmediği fotoğrafım bile var Müge Anlı'yla.
Ney?
Paylaşmadım onu.
Bana gösterecek.
Sen çekmedin.
Paylaşmanı bekleriz ama biz şimdi.
Neyi?
Sen çekmedin mi beni Müge Anlı'yla?
Yo, çekmedim. Çektin mi?
Kim çekti? Benim var fotoğrafım var. Ne bileyim kimin eline tutuşturduysak o ara çekmiş biri beni de.
Nasıl yani? <chuckles>
Tanıştık, güzel oldu. İyi yani. İkon ya. Müge Anlı iyi bir ikon yani.
Evet.
Severim.
Tanışmamızı biz de çok sevindik.
Harika bir televizyoncu bence.
<laughs> Bence.
Kalp atmaya devam mı?
Evet. Başka soru?
Bakalım ne var başka.
Var. Devam ediyorum.
Var.
Hı.
Bir biyografi filminde oynasaydınız kimin hayatını canlandırmak isterdiniz?
John Lennon. <chuckles>
<chuckles> Zor bir soru bu.
Evet. Atatürk güzel olur ya. Yıllar sonra ben 30'larımın sonunda bir Atatürk isterim.
Yakışır.
Güzel olur.
Benim düşünmem lazım hemen. Veremem cevap. Ama bir oyuncu ya da dansçı isterim.
Olabilir. Evet.
Dansçı güzel olur çok.
Evet. İyi olur.
O zaman son sorumuzu soralım.
Hı.
Hayatınızda arka fonda bir şarkı çalacak olsaydı bu ne olurdu?
Ya benim sürekli şarkı değişirdi herhalde. Bir tane olmazdı.
Tabii doğru.
Benim mesela listelerim de böyle klasik müzikten bir anda mesela hip hop şarkıya geçiyor mesela.
Ben o geldi aklıma ilk. Aynen.
Bir danslık şarkı, bir şey mesela. Klasik çok farklı.
Ben Vivaldi'den Four Seasons derdim. Her mevsimim ayrı olsun diye.
Bunu demiştin sen.
Evet.
Ben yine buna cevap vermeyeceğim. Çok fazla çünkü modum olduğu için her moda ayrı şarkı seçmem gerekir.
Hı, güzelmiş. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bizim bir dans videomuz vardı.
Ya vakit yok be güzelim. <chuckles> Vakit olsa dükkan senin.
<laughs> Biz hala bekliyoruz o dansı.
Ya biz de çok isteriz de onun için süre yaratıp prova yapmamız lazım. Aynı şekilde kendimiz süre yaratmanın dışında bize bu işi öğreten eğitmenlerin de süre ayarlaması lazım. Ve onlar da yoğun çok. Belki görüyorsunuzdur takip ediyorsanız.
Evet, o bir de bir kereyle, bir kere gitmeyle olacak bir şey değil. Yani ikimiz olduğu için birkaç prova gerektiriyor.
Tabii. Tabii tabii. Ciddi bir mesai harcamak lazım. Daha ayarlayamadık ama neden olmasın bakalım.
Umarım gelir, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Biz de isteriz. Dans ne güzeldi ya dans zamanları. Bir daha mı dans etsek şöyle bir? Ha.
Ben tek edeceğim.
Et zaten canım, hep et.
Evet.
Devam.
Şimdi şunu soracağım. İkinizin böyle arasında tatlı intikam atışmalarınız oluyor. <laughs> Yazgı intikam alacak mısın?
Ya evet. <chuckles> Yani çok hep çirkin fotoğraflarımı paylaşıyorsun.
Fırsatını bulursa alır bakalım.
Yazgı çirkin dediğin her şeyde güzelsin bu arada.
Ya teşekkür ederim ama hayır yani. Güzel fotoğrafların arasından gidip onları seçiyor yani. Demek istediğim.
Şakası yani. Eğleniyorum ya onlarla ben.
Tamam eğlen canım da.
Daha doğal anların olduğu için o da benim hoşuma gidiyor o anda, anladın mı? Daha böyle senden hani böyle bakıp poz verdiğin değil de random bir anını çekmek daha hoş oluyor tabii.
Hı hı. Evet. Bu en son paylaştığım.
O çok iyi.
<laughs> Evet, haberim yoktu.
Onu bilmiyor. Haberim bile yoktu ondan. Evet.
Neden yazdım zaten. <chuckles>
Aynen. Anıdır ya bunlar. İyidir.
Bizim de çok hoşumuza gidiyor o anlarınızı görmek, o anlarınızı bizimle paylaştığınızı bilmek bizim de aşırı hoşumuza gidiyor yani.
Daha var bu arada ya. Birkaç tane daha var bende. Senin hasta olduğun zamandan var.
Ne var? Ya
O hani Nebahat'le tartışıyorsun. Parkurların olduğu zaman. Orada bir hastayken ki bir videomuz var hatta.
Allah.
Hasta bir kız falan diye çek.
Biz hepsini bekleriz bu arada.
Yok yok. Daha fazla gerek yok.
Atarım bir ara. Atarım.
Onur,
Yazgı sen de intikam alırsın.
Bakmayın atarım.
Ben
Onur bahsettin, artık kaçış yok. Paylaşacaksın.
Of ya. <chuckles> Neden ben?
Bende o iş.
Ya ben isterim ki partnerim güzel gözüksün. Sen çirkin istiyorsun bir.
Hayır tabii ki güzel olduğun bir sürü fotoğraf da paylaşıyoruz. Ama bazen de doğal anlar lazım.
Merhabalar.
Bir araç mı bekliyor? Tamam, 3 dakika içinde çıkıyoruz. Anlaştık.
Siz gitmeden şunu söyleyelim o zaman. Geleneksel olarak artık alışkanlık haline geldi.
Sesin kesile kesile gitti. Duyamadık.
Her zaman istediğimiz fotoğraflarımız var biliyorsunuz sohbet odası anısı olarak. Yine alabilir miyiz acaba?
Sohbet odası geleneği oldu biraz bu.
Hadi o zaman.
Selfie alabilir miyiz? Evet.
<laughs> Yine bir selfie.
Alabiliriz. Şöyle sizi de göstereyim.
Yine onları göstereceğiz. Okay.
Aynen.
O zaman poz veriyoruz biz de.
Hadi.
Çektim.
Çekti.
<chuckles> Atacağım.
Güzel çıkmışızdır.
Hı?
Güzel çıkmışızdır.
Evet, güzeldik.
Evet.
Hep beraber güzel bir fotoğraf çekildik.
Güzel, güzeliz. Evet.
Hep beraber çok güzeliz. Her zaman birlikte oluruz umarım.
İnşallah.
İnşallah.
Desteğiniz ve arka planda yaptıklarınız için çok teşekkür ederiz her zaman.
Biz çok teşekkür ederiz bize böyle güzel anılar yaşattığınız için.
Aynı şekilde.
Evet.
Son bir soru gelmiş, onu da sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Heh, hadi son.
Genelde ödül alacağınız törenlerde çok uyumlu giyiniyorsunuz. Bir takıya bile olsa o uyumu yakalıyorsunuz. Önceden anlaşıyor musunuz yoksa tamamen tesadüf mü?
Anlaşıyoruz.
<chuckles>
<laughs> Daha doğrusu ben yazgıya göre
<laughs>
Evet.
yapmaya gayret gösteriyorum. Yani zaten erkekte daha sınırlı oluyor.
Yazgı'nın seçimine göre paslaşıyoruz, konuşuyoruz. Ben de ona uygun, ona dair bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet, çok uyumlu geliyorsunuz.
Evet, ben elbisemi atıyorum falan bazen.
Evet.
Ona göre.
İyi partnercilik bunu.
<chuckles>
Evet.
Evet.
Son olarak Onur, gelecek doğum günü şimdiden kutlu olsun. Yeni yaşın umarım çok güzel geçer.
Teşekkür ederim. İnşallah en güzel, en hoş.
Umarım çok mutlu olursun. Nice nice güzel yaşların olur. Seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Biz de sizleri çok seviyoruz. Çok sağ olun.
Son olarak bir şey sorabilir miyim?
Tabii sor, buyur.
2022'nin hemen hemen aday olduğunuz tüm ödülleri aldınız. Nasıl bir his?
<laughs>
Hepsini aldınız.
<laughs>
Aday olduğunuz, dalında bulunduğunuz her ödülü alıp çıktık.
Evet.
Öyle oldu. <chuckles> Yani biz birbirimize uğurlu geldik.
Tabii.
Kaç sene geçerse geçsin hep de böyle hatırlayacağız yani bu partnerliği.
Kesinlikle.
Uğurlu geldik.
Çok güzeldi. Çok güzel bir yıl oldu. Umarım 2023'te aynı şekilde geçer. Çok güzel bir yıl olur hepimiz için.
Umarım.
İnşallah.
Üstüne koyarak umarım.
Tabii ki.
Umarım. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar.
Emrah Bey'e çok teşekkür ederiz ayarladığı için.
Görüşürüz.
Emrah Bey'e biz de teşekkür ederiz.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpüyorum. Kocaman fandom sarılması. Yılın çift.
Hadi gelin.
Haydi. <chuckles> Sarıldık.
Sarıldık.
<chuckles> Görüşürüz. Bay bay.
Öpüyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.